Merhaba sevgili seyirciler. Bugün 16 Şubat 2008. Dışarıda kar yağıyordu biz içeri girerken. Yüksek kesimlerde de daha çok yoğun olduğu bilgisini aldım. İstanbul'un genel durumu bu. Ben Leyla, Farkında Olmadığımız Hayat programı başladı. Bugün Esenyurt Belediye Başkanı Sayın Necmi Kadıoğlu konuğumuzdu. Ancak aldığımız bilgilere göre oradaki kar yağışı daha yoğun olduğu için bir afet ve koordinasyon merkezini kurdu oradaki vatandaşların sıkıntıda kalmamaları için. Bu nedenle programımıza katılamadı ama söz verdi. Başka bir programda konuğumuz olacak. Kemal Kaplan, Halk Müziği sanatçısı, TRT Halk Müziği sanatçısı konuğum benim. Daha önceki programlarda da izlemişsinizdir. Tabii dostum, albümün yönetmeni, müzik yolculuğundaki kılavuzum, arkadaşım, eşiyle beraber. Hoş geldin hocam.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Gene beni yalnız bırakmayan Cemre Sanat Merkezi'nin değerli elemanları, müzisyenleri Metin Tire, Taceddin Kılıçaslan ve Ali Basık Nefesli de <laughs> özellikle belirteyim, eşlik edecekler. Bugün yine farkında olmadığımız hayatı konuşacağız ama daha çok türkü söyleyeceğiz bugün. Eğer katılmak isterseniz, türkülerimizi de birlikte söylemek isterseniz 0212 alan kodumuz 244 96 45 veya 46, 244 96 45 veya 46'dan programımıza katılabilirsiniz. Söz sende hocam.
Sen bir ceylan olsan, ben de bir avcı. Avlasam çöllerde saz ile seni. Bulunmaz dermanı, yoktur ilacı. Vursam yaralasam söz ile seni. Vursam yaralasam söz ile seni. Kurulma sevdiğim güzelim değil. Bağlanma karayı alları geyin. Ben bir çoban olsam sen de bir koyun. Seslesem elime tuz ile seni. Seslesem elime tuz ile seni. Koyun olsan otladırdım yaylada. Tellerini yoldurmazdım hoyrada. Balık olsan takla dönsen deryada. Düşürsem toruma hız ile seni. Düşürsem toruma hız ile seni.
Veysel der ismini koymam dilimden. Ayrı düştüm vatanımdan elimden. Kuş olsan da kurtulmazdın elimden. Eğer görebilsem göz ile seni, eğer görsem idi göz ile seni. Viran bahçelerde bülbül öter mi? Gönül eğlencesi gül olmayınca, gönül eğlencesi gül olmayınca. Her aşık dünyada Ali Ali murad alamaz. Edeb ile erkan yol olmayınca, edeb ile erkan yol olmayınca. Aşık isen dost bağından uş eyle, arif ol daima gönül hoş eyle. Arif ol daima gönül hoş eyle. Her an enginlere Ali Ali akıp coş eyle. Ummana varılmaz sel olmayınca, ummana varılmaz sel olmayınca. Pir Sultan Abdalım dalga aşırır, taşırır da aşıklar coşturur. Taşırır da aşıklar coşturur. Her bildiğin rehber Ali Ali çimi pişirir. Yanıp ateşlere kül olmayınca, yanıp ateşlere kül olmayınca. Ezel bahar olmayınca kırmızı gül bitmez imiş. Ezel bahar olmayınca kırmızı gül bitmez imiş. Kırmızı gül bitmeyince dertli bülbül ötmez imiş. Kırmızı gül bitmeyince dertli bülbül ötmez imiş. Bülbül havastır ötmeye, sarılıp gülle yatmaya, bahçıvan gülün satmaya, gül kadrini bilmez imiş. Bahçıvan gülün satmaya, gül kadrini bilmez imiş. Bahçıvan satma bu gülü ey yar ey yar, bahçıvan satma bu gülü. Haramdır parası pulu, ağlatma dertli bülbülü. Gözyaşını silmez imiş, ağlatma dertli bülbülü. Bülbül güle hayran olur, hayran olur seyran olur. Bazı insan gafil olur, gafil arif olmaz imiş. Bazı insan gafil olur, gafil arif olmaz imiş. Şahatayım ölmeyince, tenim turab olmayınca, dost dosttan ayrılmayınca, dost kıymetin bilmez imiş. Dost dosttan ayrılmayınca.
Dost kıymetin bilmez imiş, dost kıymetin bilmez imiş.
Ağzına sağlık.
Çok sağ ol. Çok sağ ol Leyla.
Hakikaten öyle değil mi? Dost dosttan ayrılmayınca dostun kıymetini bilmeyiz.
Evet.
Gerçi sahip olduğumuz her şey, her konuda öyle değil mi hocam?
Evet. Öyle tabii ki.
Kaybetmedikten sonra bulamayız. Evet.
Şimdi öncelikle bu seyircilerimize merhabayı bir Aşık Veysel türküsü, sonra ardından Pir Sultan Abdal ve Şah Hatayi'nin çok önemli eserleriyle merhaba demek istedim.
Pir Sultan Şah Hatayi. Bir, evet. Dedin. Bu
Ayrıca affedersiniz, sözüne de giriyorum. Konuşurken elbette biraz tekliyorum, oluyor ama <laughs> evet oluyor ama şimdi <clears throat> öncelikle seninle bu programı paylaşmak, birlikte olmak hakikaten çok büyük bir onur, çok büyük bir gurur ayrıca.
sıkıntımız oluyor ama aşacağız bunu. <laughs> Evet. Evet.
Ve Su TV izleyicilerine de selamlarımı ve saygılarımı sunuyorum buradan. Öncelikle merhaba diyelim.
Peki. Teşekkür ederim hocam.
Böyle merhaba olsun.
Bugün bol bol türkü söyleyeceğiz.
Tabii ki.
Hazır böyle bağlama ustası ve ses ustasını bulmuşken ve arkadaşlarım varken, değil mi? Sözü çok uzatmadan hep türküler söyleyeceğiz. Ama türkülere girmeden önce tabii sıkıntılarımız oluyor. Ne oluyor? Böyle tamamen duygusal. Biliyorsunuz reklamlarla geçinebiliyor ancak televizyonlar ve radyolar. Onun için reklam için kısa bir ara, sonra yeniden birlikteyiz.
Evet.
244 96 45 veya 46'dan programımıza katılabilirsiniz.